Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bunu deniyoruz. Ketçaplı barık reçel diyor. Ama hadi biz açalım. Bir deneyelim. Şöyle. Şöyle açalım. Nasıl açıyoruz ya? Elim acıdı. Ah, sonunda açılabildi. Wow, içinde kırmızı kırmızı var. Bak şöyle kırmızı kırmızı. Çok güzel kokuyor. Bir de acı değil. Güzel. Ketçaplı cips gibi tadı var. Ama dudağı sürünce çok güzel oluyor. Çok güzel hem de.